Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda size soğuk filtre kahve öğreteceğim. Sıcak havada normalde filtre kahve sevenler genellikle cold brew, ice americano veya soğuk filtre kahve seçenekleri oluyor. Çok az farklı bir metot. Japanese brew diye geçiyor. Kişiye göre değişiyor tabii ki. Benim kendi şahsi fikrim bu metot tabii ki daha güzel bir kahve elde edilir. Benim kendi şahsi fikrim budur. Kahveye bir tık daha tatlı ve yoğun sevdiğim içindendir. Birincisi. İkincisi de daha hızlı ve daha pratik bir metot sayılabiliyor. Bunun için ihtiyacınız olan şey bir demleme ekipmanı. Herhangi bir demleme ekipmanı olabiliyor. V60, herhangi bir dripper kullanabilirsiniz. Ancak bunun için birkaç tane ipucu ihtiyacınız olacaktır. En önemli olanları size söyleyeceğim. Demleme süresinde bazı şeyleri farklı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Örnek vereyim. Eğer ki filtre kahve demlemede tecrübeliyseniz bazı şeyleri değiştirerek daha güzel bir filtre kahve elde edebiliyorsunuz. Soğuk veya buzlu bir filtre kahve için. Birincisi ihtiyacınız olduğu gibi dediğim gibi bir dripper. Ben burada V60 kullanacağım. Seramik de olabilir, metal de olabilir veya herhangi bir dripper kullanabilirsiniz. Hiçbir problem değil. Bildiğiniz gibi tartı ihtiyacınız var kahvenizi tartmak için. El değirmen veya elektrik değirmen hiç fark etmiyor. Bir tane değirmen ihtiyacınız var. Tabii ki sonra da sıcak su ihtiyacınız var. Varsa demlemeye özel sıcak suyunun sıcaklığını kontrol edebilecek bir kettle, yoksa normal bir kettle de kullanabilirsiniz. Önemli olan suyunun sıcak olmasıdır. Tabii kaynar değil, daha düşük derecede bir sıcak suyu kullanmanız gerekiyor. Hemen filtre kahve demlemeye geçelim. Bugün ben bu filtre kahve için Gucci Hambella çekirdeğini kullanacağım. Bu metoda kullanmak isterseniz kahve çekirdeğinizi gramaj olarak daha fazla kullanmanız gerekiyor. Veya aynı kahve ve aynı reçeteyi kullanmak istiyorsunuz. Örnek vereyim, daha önce bu kahveyi örnek vereyim 12 klikten çektiyseniz el değirmenden, bu sefer 11 klikten çekmeyi deneyin. Daha ince çekmeye çalışın. Bunun sebebi var, onu anlatacağım ben size. Ben bugün 15 gram kullanacağım kahve. Dediğim gibi ben normalde bu kahveyi Timer'la 12,5 klikten çekiyordum ama bugün bunu 11 klikten öğüteceğim bu reçete için, bu kahve için. Neden kahvemi daha ince öğütmem gerektiğini anlatacağım size hemen hızlı bir şekilde. Bu metotta su miktarımızı daha az kullanacağız. Sebebi ise Daha yoğun bir kahve elde etmektir. Ben genellikle bu metotta %60, %65 miktar kadar su kullanıyorum. Örnek olarak eğer 250 gramaj su kullanıyorsanız 15 gram kahve için, bu sefer ben 150, 160, 165 kadar kullanacağım. Bu şekilde daha az kullandığım için kahvem daha az demlenmesin diye kahvemi daha ince çekiyorum. Tabii ki bu yoğunluğu daha fazlalaştırıyor. Ancak bu yoğunluğu biz koyacağımız buz miktarıyla dengeliyoruz. Yani %40, %35 miktar kadar da buz eklediğimiz için kahvemiz daha dengeli bir duruma gelmiş oluyor. O yüzden biz daha ince çekerek kahvemizi daha hızlı bir şekilde daha fazla ve daha yoğun bir haline getiriyoruz. Suyu daha az kullanıyoruz. Ve aynı zamanda buz ekleyerek kahvenin dengesini, yoğunluk dengesini düzeltiyoruz bu şekilde. Ve ince çektiğim sebebi buydu. Okey, kahvemizi öğüttük. Şimdi filtre kahve kağıdımızı hazırlamamız gerekiyor. Filtre kahve kağıdımızı ıslatmamız gerekiyor. Şu şekilde tutuyorum. Bütün kağıdıma ıslatıyorum sıcak suyla. Ekipmanım da ısınmış oluyor tabii ki aynı zamanda. Maksimum 60-70 mg kullandığınızda yeterli oluyor. Bizim amacımız ekipmanın ısınması ve kağıdın tadını almaktır. Ama burada bunu unutmamanız gerekiyor. Kullandığınız server ısınmaması gerekiyor bu metotta. Çünkü sonuçta biz soğuk filtre kahve istiyoruz. O yüzden benim burada temiz ve soğuk bir tane daha serverim var. Bunu kenara koyuyorum. Bu serveri kullanacağım. Burayı da biraz ıslattım. Okey. Şimdi kahve demlemeye geçiyorum. Bugün kullanacağım reçete 15 gram Etiyopya Guji, 11 klikten öğütüm kahvemi. Kahvenize koyduktan sonra biraz oynatın. Tekrar yerine koyun. Kullanacağım su sıcaklığı da 93 derecedir. Zamana başlatıyorum. Yavaş bir şekilde öncelikle ortaya ıslatıyorum. Sonra da kenarlar. 40 mg blooming kullanıyorum. Bekletiyorum. Blooming için biraz zaman vermeniz gerekiyor. Kahvenin içindeki olan gaz çıkmasına yardımcı olmak içindir bu yaptığımız şey. 35. saniyeden tekrardan döküşe devam ediyorum. Çok ince bir şekilde Kahveyi demliyorum. Eğer çok hızlı suyunuza koyarsanız bu sefer elde ettiğiniz kahve çok sulu oluyor. Ne kadar ince koyarsanız, yani ne kadar daha az ve yavaş bir şekilde su ilave ederseniz kahveniz daha yavaş demleniyor ve daha fazla demleniyor. Çözülme konusunda yavaş dökmek daha fazla çözüntü elde ediyorsunuz. 150 mg koydum. Biraz oynatıyorum. 20 mg daha koyacağım. 170 mg kadar su koydum. Son olarak biraz daha bekliyorum. Çok az daha oynatıyorum kahveler burada yapışmasın diye. Demlemenin bitmesini bekliyorum. Hiçbir şekilde oynatmamanız gerekiyor. Her oynattığınız zaman kahvenin demlemesini daha fazlalaştırıyorsunuz. O yüzden bu kadar yeterlidir. Sadece bekleyin. Kahveniz demledikten sonra ona buz ekleyeceğiz. Kahvemiz demlendi. Şimdi bunu kaldırıyorum. Elde ettiğimiz kahve bu kadar. Miktar olarak daha az tabii ki ama yoğunluk konusunda tabii ki daha fazla. Şimdi bir bardak koyacağım. Sıfırlıyorsunuz bardağınıza. Bunu buz eklemeniz gerekiyor ama ne kadar buz koymanız gerekiyor? Genellikle standart olarak söylemek istersem yaklaşık 100 mg kadar buz koyabiliyorsunuz. Ancak daha hafif bir kahve elde etmek istiyorsunuz, buzunuzu daha fazla koyabilirsiniz. Buz ne kadar fazlalaşırsa kahveniz daha soğuk olmuyordur. Teknik olarak ne kadar fazla buz o kadar daha fazla soğukluk diye bir şey yok. Sadece belli bir miktar kahveniz soğuyor, ondan sonrası duruyor. O yüzden sadece kahveniz daha hafif bir haline getirmek demek oluyor. Şimdi benim koyacağım buz miktarı 100 mg olacaktır. Sonradan kahvenize ekleyebiliyorsunuz. Biraz beklemeniz gerekiyor. Sonradan kahveye tabii ki içebilirsiniz. Bu metot dediğim gibi kahve miktarı ve buz miktarına dikkat etmeniz gerekiyor. Buz miktarını fazlalaştırırsanız kahveniz daha hafif oluyor. Buz miktarı daha az yaparsanız kahveniz daha yoğun oluyor ve aynı zamanda çok fazla soğutmuş olmuyorsunuz kahveyi ve kahve daha az demlenmesin diye bunun tek bir yolu vardır. Daha ince çekmektir. Eğer su sıcaklığını daha fazla kullanırsınız, örnek vereyim 93 yerine 95 derece kullanırsınız sıcak suyu, Aslında kahvenizi daha fazla demlenmiş olmuyorsunuz. Kahvenizi yakmış oluyorsunuz ve tatlar değişebiliyor. Ama biz aynı tatları elde etmek için reçetemizi aynı şekilde kullanıyoruz. Ancak biraz daha ince çekerek süreye bir tık daha uzun tutuyoruz ve aynı zamanda yoğunluğu artırmış oluyoruz. Yoğunluğu da dengelemek için buz eklemiş olduk ve bu şekilde daha pratik, daha hızlı bir şekilde soğuk filtre kahve elde etmiş oluyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz bu metot hakkında varsa bu videonun altında yazabilirsiniz, benden sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olacağım. Tekrar son olarak söylüyorum. Soğuk filtre kahve veya Japanese brew. Çok değişik bir şey değil. Sadece daha hızlı ve pratik bir cold brew gibi düşünmeniz gerekiyor bu metoda. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. I want to check the coffee. How was it? Oh, iyiymiş ha. Yaz gelsin artık.